Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Amacımız elmas bulmak.
yetmiş iki yaşında gidiyorum diyor. Yok yok.
Şuradaki meşaleleri alayım da.
Demek ki bura düşmek değilmiş gömülmek. Yıllar boyu öğretmenin ızdırabın adıymış adı gömülmek.
Kır. Oh. Madene gideriz. Neyse.
Sonu değilmiş gömülmek.
Şöyle maden varsa işimizi görür.
Adı gömülmek.
Çok güzel de görür.
yirmi on beş yaşında Şimdi bak abi, seni bak üzerinde bir manevi
Odun kassam mı ki? Ha bekle.
Şey
Şey yapacağım. Neydi onun ismi?
Seni bir şey geliyor koruyor.
Heh.
Şimdi sen elli, e, şurası kırk olsa elli küsur.
Bu.
Sen Ya sen elime bak hele.
Tamam.
Ha.
Şimdi bu odunlardan ne oluyor?
Kaç tane böbrek var? İki tane Sana soruyorum. Ama şimdi ben burada o böbrekler yazmıyor ki. Ne?
Hmm, tamam toplayalım.
Bak.
Bir şey olmaz.
Akıl hastalığı getirmişsin bir dönem.
Neyse. Boş ver.
Bunalım getirmişsin. Böbrek böyle böbrek. Ne altı numara ben ben ne bileyim.
Al bunu.
Selim abi diyor ki
Alalım.
Sen.
Arkadaşlar bu arada e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Deli değilsin, bunalı
Bak ben tam burada doğmuştum.
Ben bunu sormuyorum.
Yanımda da sandık vardı.
Burada seni kesmişler.
Hatta siz de gördünüz.
Bilmiyorum. Burada sen bir kesik yaşamışsın. Kaç kırk yaşında. Evet.
Ya maden arıyorum ben. Maden.
Yok.
Maden.
Bu baksana. Abi sen bir kere kızartma mı çok yiyorsun? Bir şeyi çok
Ya köy yok mu?
Bol su iç, perhiz yap. Elimin
Yüksekten çıkıp baksam mı ki?
Şu kırmızılar, şu lekeler, beyazlar.
Neyse. Ha tilki.
Peki Zafer abi, sende hiç Var tabii.
Tilki.
Var mı?
Sen beni götürürsün lan.
Tabii çok iyileştirdim.
Nerede oğlum tilki?
Yalova'da Çağatay diye bir gazeteci geldi. Kolum yıllardan beri ağrıyor. Bir oku dedi bana. Orada yani. Röportajda.
Orada.
Orada paylaşım yapmış.
Şimdi öldüreceğim.
Güzel ağrımıyor bir daha. Allah Allah. Vallahi.
Gel. Gel buraya. Gel buraya. Tu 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 tu.
Ee, senin vücudunda eksik olan işte şeylerdir, minerallerdir.
Of.
Bir de organ mı eksik? Evet. Onları bak o şekilde bilemiyorum diyorum. Ben diyorum trans yapmam lazım diyorum.
Abi ne sırası? Ben açık tarafı bu sırası.
Neyse.
Şöyle bir ufak ara, ara verelim mi? Evet. Yayınımıza bağlanmak isteyen biri var. Selim abi. Seni beğenen biri çıktı. Evet. Evet Tarih. Evet. Seninle konuşmak istiyor.
Lan gel buraya. Neyse. Köy mü ya? Yok ya. Köy sandım. Koş. Koş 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 koş. Orada ne oluyor lan? Koş. Şuraya çık daha iyi gideriz.
Alo.
Çık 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 çık.
Selim beni duyuyor musun Selim?
Koş koş.
Duyuyor musun beni diyor Selim.
Koş.
Abo.
Hanımefendi nasılsınız?
İyiyim teyzem, sen nasılsın?
Koş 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 koş.
Ben de iyiyim, sağ olun. Selim Bey'i mi beğendiniz?
Oh.
Selimin sarı bıyıklarını yandım. Benim adam
Lan ben nereye geldim?
yaşasın demiş.
Sahilde.
Selim Bey diyor.
Neyse. Arkadaşlar ben bir odun toplayacağım. Odunlarla da
Çocuklar aç kaldı.
ev yapacağım.
Bizim kimsemiz yok, çocuklar aç kaldı.
Hadi bakalım.
Selim bize baksın diyor.
Koş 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 koş.
Bizim çocuklar aç, ekmek bulamıyor.
Gel.
Seni bir adam izliyor.
Gel bana.
Ben Selim'i sevdim.
Kır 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 kır. Tamam.
Değil mi? Ha, seni izlemiş, beğenmiş.
Dost hayatı yaşıyor.
Ne oluyor bunda?
Kumu, kumu olayım ben.
Of. Buna da bir şey olmuyor.
Yok la.
Selim Bey evli zaten, evli.
Hadi bir şey bulmak istiyorum. Zaten bunlar da hiçbir şeye yaramıyor. Karşı adaya gitmek düşünüyorsunuz. Mu? Tekne var mı? Tekne. Ne istiyormuş? Eee, haba. Anam odun ölüyormuş. Koş odun topla. Dın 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 dın.
Biz deyiz. Bu hafta seni izledik sosyal medyada sürekli.
Tekne için ne istiyor ne? Onu bulamam.
Kanada'da yaşıyor. Ha, Amerika, Kanada.
Tekne. Balda. Şunu göstermiyor.
Bayağı eğlenceli bu arada.
Şuna bakalım. Şuna. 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 Yok. Yüzerek iki dakika geliyorum.
Çekti.
Yüzerek geliyorum.
Erkek zaten, erkek.
Ya keşke Yunus balığı olsa ya. O Yunus balığı. Yunus balığı. Gel Yunus balığı. Yunus balığı. Yunus balığı. Gel buraya. Yunus.
Sen benimsin, ben de senin. Başkası
Yunus. Yunus balığı. Yunus balığı. Yunus. Gel lan. Ya neyse.
Seviyoruz, öpüyoruz seni. Ağzına sağlık.
Ben odun kasacağım.
Selamlar, dikkat et. Bol bol video taklit yap, bekliyoruz.
Koş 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 koş.
Bay bay.
Koş koş koş.
Adamın yüzüne kapattılar.
Yüz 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 yüz.
Hadi biraz daha
Koş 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 koş.
Bizi izleyenler arasında beyaz yakalılar var tabii.
Ha, maden.
Valla çok talep geldi aslında. Size niye
Madene geldim de meşalem var mı? Meşale almışım ben.
Şu anda bir iş alımında müdür. Selim abi, Plaza'da çalıştın mı Plaza'da?
Geri kırarım.
Bir Holding Plaza yok değil mi öyle şeyler?
Çalışmadı.
Şu anda seni bir iş alımına soktuk. Farz et ki Plaza'dasın.
Evet.
Sana sorular soracak, sen de ikinizden verip ikinizden biri işe alacak.
Demir var mı? Lan bu yarasa.
Evet evet. Ben cevap veririm.
Ahmet, Erkan'cığım başlayalım.
Öncelikle hoş geldiniz Selim Bey.
Hoş bulduk.
Ahmet Bey hoş geldiniz. Bana kendinizden bahsedebilir misiniz Selim Bey? Kendinizden bahsedin.
Ben Mardin Artuklu Konaklı Mahalle Selim abi.
Ha demir, demir.
Güzel.
Ben yaşım dağlı altı
Tamam. Sıkıntı yok.
ben çobanlık yapıyordum.
Tam sonunda bulduk.
Kaldım, dağda kaldım.
Hadi bakalım.
Güzel. Bizim aradığımız pozisyon da buna yakın.
Pozisyon ne?
Koş koş.
Kafa pozisyonu.
Hadi. Fazla çıksın ya.
Başvurmadım, işe başvurdum.
Tamam, yani peki
Var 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 var.
İstiyorum.
Bayağı bir var.
on dokuz yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum.
Dört.
Daha önce de fotoğraf çamaşır makinesi işinde çalıştım.
Tamam. Beş. Bir de şuradan taş toplayalım.
Zayıf yanlarınız mesela kendinizi hangi konuda zayıf hissedersiniz?
Fırın yapıp bunları eriteceğim. Bura ne lan?
Kafasızlıktan.
Neyse boş ver.
Çok önemli ama bizim için kafa lazım.
Koş. Taş topla.
Kafasızlıktan insan zayıf oluyor.
Kafanız mı yok? Öyle mi demek istediniz?
Benim kafam
Hadi.
Tamam. Zayıf yönlerinizi soruyorum.
iyi, iyi niyetlerden böyle kaldım.
Tamam on tane yeter.
Hayır, ben zayıf yönlerinizi
Şunu kıralım.
İyi niyetinden diyor.
soruyorum.
Beyefendinin
İyi niyetine ben böyle kaldım da.
Gel buraya.
Tamam. Güçlü yönleriniz?
Nasıl?
Güçlü yönleriniz nelerdir?
Göremiyorum.
Ben insanlık seviyorum, ben kardeşlik seviyorum.
Hangi taraf?
Güzel.
Hainlik olmasın.
Güzel.
Doğru dürüst seviyorum. E ben böyle seviyorum.
Kaç dil biliyorsunuz?
Ne?
Kaç dil biliyorsunuz? Çünkü bizim alacağımız
Arap, Arap, Arapça, Kürtçe, Türkçe.
Tamam, üç dil güzel.
Evet.
İngilizce?
What is
Ha, yani peki.
İleri doğru gidecek.
Sizin Ahmet Bey güçlü yanlarınız ve zayıf yanlarınız nelerdir?
Zayıf yanım kız arkadaşım.
Gördüm.
Nasıl yani, biraz açabilir misiniz?
Bir maden yaptık. Gece olmuş.
Zayıf noktanız.
Evet.
Tamam, güçlü yanlarınız?
Güçlü yanım da yani hiç üzülmem, darılmam, ağlamam falan öyle yani.
Güzel. Peki sizi neden işe alalım?
Koş.
Yani bu pozisyonu neden alalım Selim Bey?
Sen neden bizi aldın?
Hayır.
Neden sizi bizim şirketimizde işe alalım?
Şunu koy.
Maaşı da uygun.
Hemen fırın yapak.
Vereceğiz. Biz Madrid ofisine bir temsilci arıyoruz.
Ya bekle.
Madrid'e gidebilir misiniz?
Heh.
Size uyar mı?
Koş koş koş. O taştan taştan eşyalar yapacağım ya. Taştan eşyalar yapacağım.
Ama pozisyonumuz orayı gerektiriyor.
Taştan eşyalar yapıp
Ama yani böyle dediğinizde ben sizi bırakamayacağım.
ondan sonra ya senin de
Yani güzel kızlar var.
kendime ev yapmam lazım.
Gidip geri gelirim.
Yoksa yaşamam.
Gidip geri
Yani altı ay orada kalıyorsunuz, altı ayda Türkiye merkezli.
Koş koş. Şurayı bir aydınlatalım.
altı ayda Madrid.
Buraya. Şimdi ben taş kazmaya başlayayım.
Yani şubemiz orada. Biz oradaki şubeye temsilci arıyoruz.
Ha.
Tamam, siz buradaki şubeye alın. Peki beş yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz?
Kaz.
Ben ne bileyim beş yıl sonra ben sabah ölürüm.
Teşekkür ederim.
Allah Allah.
Siz beş yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz?
Yok.
Büyük ihtimal yine evde.
Kaç kaç.
Ben ne bileyim beş yıl sonra ben şu anda ölürüm.
Tamam zaten ölmezseniz.
Hadi bakalım.
Beş yıl sonra ölür müsünüz, kalır mısınız?
Oo,
Ne diyor?
Selim abi beş yıl sonra kim bilir yani?
Bence bu
beş yıl sonra nerede
yap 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 yap.
Bey'e de soralım.
beş yıl sonra.
Sabri Bey beş yıl sonra nerede göreceğiz bunları?
Tam topla. Çık.
Daha önce hiç vasfında bulundunuz mu?
Çık dediğim.
Yani yaptınız mı bir takıma?
Neyse. Biliyorsunuz zaten.
Yapmadınız. Tamam. Siz?
Ben yaptım.
Bu şeyleri kullanayım. Andezitmiş.
Öyle değil.
Neyse. Kendime taştan eşyalar yapacağım. Ekipman.
Bu tarz.
Ha şey.
Ee, şundan
Tam üstünde
Elinizin altında var.
bir tane daha yapalım.
Kaç kişi?
Bir kişi arkadaşım da
Şundan da yapalım. İşimize yarar.
Karşı.
Bir de şundan da yapak.
Yani mesela ben sana ana sövdüm diyelim.
Ee, yaptım mı?
Yerinde.
Bak.
Mobbing sana uygulayacağım.
Ben biliyordum böyle olacağını. Ben biliyordum böyle olacağını.
Bana o zaman normal. Mobbinge karşı
Hemen şimdi taşta fırın yapmamız lazım. Şuraya yazayım.
Ay teşekkür ederim. Aldığım cevap buydu. Sizin peki?
Fı.
Teşekkür ederim. Peki ne yani işte ne kadar
Bakayım. Yok burada.
Neyi anlamıyorum?
Heh, tamam tamam buldum.
Ben sizi işe aldım.
Yap.
Ne yapacaksınız?
İki tane yaptım.
Teşekkür ederim.
Sizin Ahmet Bey.
Koş.
Kasaya geçmek.
Koş.
Yakında.
Girdi.
İşlemi aramak kasaya geçmek istiyorum.
Hmm, şu odunu.
Ben kasaya çağırayım mı?
Ya da bu odunu. Yap. O pişe dursun.
Para kasası.
Ben de
Kasayı da karıştırdık adamı.
Ama biz muhasebe departmanına eleman almıyoruz.
ee, ne yapacaktım? Heh, kendime ev mi yapsam ki?
Madrid'deki sizi arıyoruz.
Selim abi Madrid diyor. Madrid! Yurt dışına gideceksin diyor.
Ev yapayım ya. Küçük bir tane.
Evet, devam edelim.
Sığıncak.
Sorumuza gelelim. Selim Bey, sigorta işlemlerinizin öncelikle siz kazandınız. Tebrik ediyorum.
Öyle mi?
Evet, Selim Bey işe alıyorum.
Sen kazandın.
Her işi yaparım dedi. Mağarada bile yaparım dedi.
Üç tane kaldı.
Madrid'de yapacaksınız.
Neyse. Toplarız.
Sigorta işlemleriniz için teşkilatınız son dört hanesini söyleyebilir misiniz?
Sıkıntı yok. Her odundan yaparız.
Sağ Show kaldığı yerden devam ediyor.
Evet. Kır.
Hızımızı kesmiyoruz.
Kendimize
Kaos Dayılar ve Ramazan özel bölümümüz devam ediyor ve şu anda çok beni seyircinin konuk gelecek arkadaşlar.
sıkıntı yok.
Gerçekten ilk başladığımız bölümden beri almak istiyordum kendisine. Bugün nasipmiş.
En azından korunalım.
Karşınızda Veli amca geliyor.
Korunalım. Kendimizi. Arkadaşlar ben bir geliyorum.
Nasılsın Veli amca, iyi misin?
Vallahi Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Nasıl gidiyor?
İyi vallahi, ben zımıldamaya devam.
Bir de darbukan mı var senin?
Ben zaten kendim çalgıcıyım.
Öyle mi?
Tabii ben seneler
Geldim arkadaşlar. Tamam. İki tane kalmış ya. Bir şey olmaz. Şuraya bir tane koy. Ama neyse. Toprak toplayak. Topraktan da ev olur. Topla topla topla. Arkadaşlar topraktan ev yapıyorum. Bir gün kapışma yapacağım. İyi. Topla topla. Topladık. Şöyle çık. Öbür taraftan çıkacağım. Hadi bakalım.
Arkada neyse. Başta alalım toprak. Toprak sen işime yaradın oğlum. Sen işime yaramasaydın gitti. Çık. Heh. Hadi bakalım. Ya! Yetmedi. Hadi bakalım. Ha, on altı dakikadır video çekiyorum. Evet. Geldim. Tamam. Küçük bir ev yaptık kendimize. Tamam. Bir şey olmaz. Şimdi şunun yanına bir tane daha fırın koyayım. Bitmiş herhal. Bak bitmiş. beş tane. Bunu da bırakalım buraya. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.